Merhaba sevgili arkadaşlar. Herkese mutlu ve güzel bir pazar günü diliyorum. Biliyorsunuz bugün çift zaman röleli, çift switchli motor ileri geri devresinin uygulamasını yapacaktık deney setimiz üzerinde. Fakat ben gribal bir enfeksiyona yakalandığım için biraz halsizliğim var. O yüzden bunu birkaç gün sonraya erteledim. Sizleri boş bırakmamak adına da, yani bugünümüzü değerlendirmek adına yapmış olduğumuz işte çift switchli, çift zaman röleli motor ileri geri devresinin bugün E-planda göstereceğim. Çok vaktinizi almamak için de bunu zaten ben önceden çizip hazırladım. Sizleri de çok sıkmamak adına. Ama söz veriyorum, birkaç gün sonra bu çift zaman röleli, çift switchli motor ileri gerinin deney setimiz üzerinde uygulamasını yapacağız. Orada tekrar göreceğiz. Şimdi arkadaşlar motorumuz bizim 1.1 kW olarak seçmiştim ama onu yazmayı unutmuşum herhalde. Hemen şuraya teknik özellikler olarak 1,1 kW diye ilave edelim. Hemen şuraya görmüş olduğunuz gibi şurada yazıyor. Evet arkadaşlar, sistemimizin güç devresi bu. Şurada görmüş olduğunuz gibi güç devresi bu. Bu ileri kontaktörü, bu da geri kontaktörü. Görmüş olduğunuz gibi üstten fazlar aynı. Buraya geldiği gibi buraya da gelmekte. Fakat alt kısımda çıkışlarda bir değişiklik var. Nasıl mı? Mesela bakın burada orta fazı takip ettiğiniz zaman normalde ortaya gelmesi gerekirken sol baştaki faza, üstteki fazı takip ettiğimiz zaman da o da en sol baştaki faz yerine orta faza geliyor. Ama başlangıçtaki fazımız, yani şuradaki görmüş olduğunuz fazımız, oh sildik. Hemen şöyle yapalım, geri diyelim. Evet. Şuradaki fazımız, görmüş olduğunuz en sağ baştaki fazımız yine en sağ başta. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi sadece şu iki fazımızın yerini değiştirdik arkadaşlar. Yerini değiştirdiğimiz için de motorumuz hem ileriye hem geriye çalışmak durumunda. Kumanda devresi ise görmüş olduğunuz gibi kumanda fazımızı aldık. Stop butonumuzdan geçirdik. Start butonumuza geldik buraya. Bu biliyorsunuz buradaki, ben hemen şurada onu da hazırda bulundurmuştum zaten. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi GEMO editörde şuradaki DIN 1 ve DIN 2, yani stop ve start butonlarımız, mühürleme devremiz ve ayrıca ben şunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar.
Yani belki sorabilirsiniz veya merak edebilirsiniz gibilerinden. Yani elektrik kesildiği zaman bu sistemi illa gelip birinin başlatması mı gerekiyor diye bunu da düşünebileceğiniz aklıma geldi. O yüzden şuraya görmüş olduğunuz gibi ben bu AUX1'in normalde kapalı kontağını ilave ettim. Bu AUX1'in normalde kapalı kontağı, yani burada enerji kesilse dahi, yani şurası stop butonumuz. PLC programını PLC'ye yüklerken burayı biliyorsunuz açık kontak olarak gösteriyorduk. Stop butonumuzun çalışabilmesi için. Yani buradan geçti enerji, yani yok şu anda elektriğimiz kesildi fakat daha sonra geldi. Biz de o anda orada olmadığımız için veya o anda yani hep başında bekleyemeyeceğimizden dolayı enerji buradan geldi. Bunun kapalı kontağından geçti. Bunu enerjilendirdi. Enerjilendirince mühürleme devresi de tekrar devreye girmiş oldu arkadaşlar. Böylece sistem tekrar buradan ileri yönde çalışmasına başladı. Hemen buradan E-plana geri dönelim. Yani Gemo'da ilave ettiğim birkaç bir şey daha var. Onu da göstereceğim birazdan. Arkadaşlar AUX1 yani bizim yardımcı rölemiz çalışınca, çekince şuradaki kontağını kapattı. Kapatınca bizim ileri stop butonumuzun kapalı kontağından geçen enerjiyi AUX2'nin, yani AUX2 görmüş olduğunuz gibi şurada AUX2'nin kapalı kontağından geçti. DQ2 bizim geri yön kontaktörümüzdü. DQ2'nin normalde kapalısından geçti ve DQ1 yani ileri yön kontaktörünü enerjilendirdi. İleri yön kontaktörünü enerjilendirince motorumuz ileriye hareket etmeye başladı. Gitti, gitti, gitti. En sondaki dayamaya vurduğunda şuradaki kapalı kontağını açıyor ve şuradaki görmüş olduğunuz gibi şuradaki açık kontağını kapatıyor. Açık kontağını kapatınca ne oluyor arkadaşlar? Bizim timer'ımız, şuradaki zamanlayıcımız çalışmaya başlıyor. Çalışıyor. Verilen süre kadar sonunda açık kontağını kapatıyor. Kapalı kontağını açıyor arkadaşlar. Bakın burada çalıştırdı. Buradan çekti, çalıştırdı. DQ1'in kapalısından geçti. Çünkü bu kapalı switch'e değdiğinde enerjisi kesildiğinden dolayı bu kapalı kontak durumuna geçti. Bakın buradan enerji geldi. Geri stop switch'inin kapalısından geçti. Timer 1'in kapanan açık kontağından, yani şuradan enerjisini devam etti. DQ1'in kapalı kontağı, Timer 2'nin kapalı kontağı derken Geri hareket kontaktörüne enerjiyi verdi. Geri hareket kontaktörüne enerjiyi verdiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Sistemimiz yani motorumuz geri yönde hareket etmeye başlıyor. Geri yönde hareket ediyor, ediyor, ediyor. En sonunda geri stop switch'ine vurduğunda buradaki kontağı açıyor ve şuradaki kontağını kapatıyor. Buradaki kontağını kapatınca ne oluyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi timer 2 ve AUX 2 enerjileniyor. Timer 2 enerjilendiği zaman ne oluyor? Sayıyor. İşte kaç saniye versek o kadar süre sonra kontaklarının konum değiştiriyor arkadaşlar. Yani ne oldu? Timer 2 10 saniye diyelim saydı. 10 saniye sonra şuradaki kontağını kapatınca bizim tekrardan DQ1'imiz ileri yönde hareket etmeye başladı. Tabi ileri yönde hareket edince bu sınır seviye, kusura bakmayın rahatsızlıktan dilim dolaşıyor. Sınır switchlerimizin konumu tekrar eski konuma denk geliyor. Yani geri stop butonu tekrar kapalı haline geliyor. Buradaki diğer kontağı açık haline geri dönüyor. Yani timer 1 ve AUX 2'nin, pardon şuradan geri diyelim tekrar. Timer 1 ve AUX 2'nin enerjisi kesiliyor. Ve böylelikle timer 1 AUX 2 devreden çıkmış oluyor. Bizim motorumuz ileri yönde hareket etmeye başladığı için buradaki DQ2 DQ1 üzerinden mühürleme yaptığımız şu kontağımız açtığından dolayı bizim geri yön kontaktörümüz enerjisiz kalıyor. Hemen ben şuraya geçeyim. Tekrar Gemo'ya geçelim şöyle. Eklemiş olduğum bir iki tane yenilik var diyordu. Birini anlattım zaten size. Şurası. Arkadaşlar AUX 1'in kapalı kontağından mühürleme yaptık dedik. Yani mühürleme dediğim enerji kesildiğinde tekrar çalışabilmesi için, yani geri geldiğinde tekrar çalışabilmesi için. Bir de ben bunlara birer tane Screen 1 ve Screen 2 olarak iki tane güncel ekran ekledim. Onu da şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Bakın güncel ekranımız burada. Şimdi enerjiyi verelim. Şu anda ileri kontaktörümüz ileri yönde hareket ediyor. İleri yönde hareket ettiğinde sınır switch'ine değdiğinde bakın şurada geri yön sayma başladı. Ondan geriye doğru sayıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Şu an bitti ve geriye doğru gitmeye başladı bakın. Burada geriye doğru gitmeye başladı. Tabii switch'ten kurtuldu aynı zamanda. Şu an geri doğru gidiyor. Gidiyor. Belli bir zaman sonra geriye gidip switch'e dayandığı zaman bu sefer ileri yön sayma başladı. Yani ileriye doğru gidecek işte saymak için başladı anlamında. Ondan geriye doğru şurada görmüş olduğunuz gibi başladı ve 0 dedi. Tekrar kontaklarını açtı. Switch'ten kurtuldu. İleri yöne doğru gidiyor ve switch'i kurtulduğu için de burada enerjimiz tamamen kesiliyor arkadaşlar. Bu eklemiş olduğum iki tane yenilik dediğim bunlardı. Bunları da zaten inşallah uygulama setinde de yaparken hep beraber göreceğiz. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Hemen şuraya geçelim. Sabrınız ve iyi niyetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. İnşallah şu rahatsızlığımı bir önce atlatırım ve deney setimizde deneyimizi, yani projemizi canlı bir şekilde yaparız. Kanalıma abone olup desteklerinizi unutmayın lütfen. Destek vermeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açınız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.